Şimdi devam edelim Ege Telgraf'la. Çok bilinmeyenli bir denklem bu. Ev sahibiyle kiracı arasında yaşanan tahliye taahhütnamesi anlaşmazlığı krize dönüştü. Dün Ege Telgraf gazetesinden çok değerli Nihat Ak aradı. Bu tahliye taahhütnameleriyle ilgili <clears throat> karşılıklı bir görüşme yaptık. <clears throat> Ve en büyük sorun şahısların vermiş olduğu tahliye taahhütnameler olduğunu bahsettik. Verilmeli mi, verilmemeli mi? Bunları konuştuk. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak aradı beni. Ee, adeta G B T sorgusu gibi. G B T soruşturması benzeri konuların kendilerini çok zorladığını belirten emlakçı Hüseyin Güçlü, e, bu durum kamu kurumlarının yaptığı detaylı güvenlik soruşturmalarına benzer bir sürecin yaşanması dedi. Bu arada tahliye taahhütnamesinin yarattığı sorunlara dikkat çeken İzmir Emlak Kulübü Kurulu Emlak Kulübü Başkanı Rıdvan Akgün, yasalar mülk sahiplerini değil kiracıları koruyor. Evet, yasalar şu anda kiracılardan yana. Açık ve net. Bir kiracı girdiği zaman on yıl çıkaramıyorsunuz ya. Çıkarmak için sebepler lazım. Ya iki kez düzenli ödemeyecek, ihtar yemiş olacak, iki haklı ihtar olacak, ya tahliye taahhütnamesi olacak kendi iradesiyle. Veya işte apartmanda uygunsuz şekiller, aidatlar ödemeyecek, onu bunu yapmayacaklar. Yani tahliye şekilleri hukukçular daha iyi bilir. Yasalar mülk sahiplerini değil kiracıları koruyor. Düşük bedelli kiracısıyla sorun yaşayan mülk sahibi dairesinin yüzde yirmi yirmi beş daha düşük fiyatla satmak zorunda kalabiliyor derken avukat Feridun Esen de taahhütname kiracının taşınmazı teslim almasından sonra imzalanmalı. Kiracı belgeye baskı altında olmadan imzalamış olmalı. Kanuna aykırı taahhütnamesi geçersiz olur dedi. Şimdi kira kontratı imzalarken de tahliye taahhütnamesi alınıyor. Aynı tanzim tarihli tahliye taahhütnamelerde geçersiz olduğunda söylemek gerekir diyelim. Ve e, burada Nihat Ak'ın haberi Ege Telgraf gazetesinde yer almış vaziyette.